Mide ve bağırsaklarımızın probleminin e, işaretlerinden bahsetmişken size bir işaretten daha bahsetmek isterim. Çünkü mide ve bağırsak bizim için gerçekten önemlidir. Kimin için önemsiz ki yani? Dünyada hangi canlı için, yani hangi hayvan, hangi insan canı için önemsiz ki yani? Çünkü mide ve bağırsak bizim bağışıklık sistemimizin organize edildiği, regüle edildiği, düzenlendiği, dengelendiği bir alandır. İşte bununla ilgili işaretler bizim için önemlidir. İşte bu işaretlerden birisi de sizin o nazolabial sulkus dediğimiz yanlardaki çizgileriniz, çukurlarınızdır. Eğer onlar derinleşmişse, onlarda ciddi bir şekilde bir problem, derinlik oluşmaya başlamış ise bilin ki mide ve bağırsak alanında problemleriniz de derinleşmeye başlamıştır. İşte bunları gören, aynaya baktığında bunları gören kişi lütfen vücuduma ben neler yapıyorum, eyvah bu bize verilen bu vücuda ben nasıl kötü davranıyorum diye kendi kendine otursun bir düşünsün ve bu işareti gören kişi başına ileride kronik bir problemin, ankilozan spondilitin, romatoid artritin, fibromiyalji gibi otoimmün birçok hastalığın başına gelebileceğinin işaretini vermiş olalım. Çünkü bunlar erken işaret ve yol belirleyicileridir. O zaman bu çizgilerinde nazolabial sulkuslarını derinleşmiş gören kişi lütfen tedbirini şimdiden almaya başlasın.